Babalar Rodri olmadı. Eden Hazard. Xabi Alonso'dan Morata'ya doğru. Mordu. Şöyle Gavi aldı. Gavi.
Olha o bico do fuzil, tu não tá prestou atenção.
Herkese merhaba arkadaşlar, AzimClex ekranlarına hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar İspanya ülkesine ait tüm oyuncularla kadro kurup klasmana giriyoruz. Ve klasmanda eğer yenilirsek beş adet epi'ye veda ediyoruz. beş adet oyuncumuz silinecek diyoruz. Şöyle İspanyol bütün oyuncuları aldım elimde olan. E, o yok bu yok. Konami diyecek ki yakında eline vereyim kardeşim diyecek. Yapacak bir şey yok beyler, böyle bir kadro çıktı. Kadro aşamasını sizlere gösterip sizlerin canlarını sıkmamak açısından ben önceden kadroyu kurdum, hazırladım efendiler. Haydi bakalım klasmana geçelim. Klasmanda neler yapacağız bakalım. Evet hocam, rakibimiz geldi. Evet şöyle rakibimizin kadrosuna baktık. <laughs> Rakibimiz evet bize biraz e, muamele gösterecek, hani anladınız siz orayı. Evet bizim kadromuzda böyle. Umarım böyle videolar hoşunuza gidiyordur. Bir sonraki ülke hangi ülke olsun yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir de videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Şöyle bir fotoğraf çekinelim beyler. Bir son fotoğraf çekinmemiz sanırım bize iteleyecekler. Haydi bakalım Santra'da görüşürüz. Evet Morata ile başladık. Rodri, David Villa, Morata olmadı. Çok kötü başladık. Dembele, Barjuan, tut on lan, Carles Puyol, Babalar Rodri olmadı. Eden Hazard, Zlatan İbrahimovic ile bir sıfır önde rakibimiz. Hatalı bir paslaşma. Sonucun çok da yani şaşırtıcı olmadığı bir durumdayız. Gavi ile başladık. Kakares mi? Bu kim ben de bilmiyorum. Gavi, David Villa'ya bıraktık, olmadı. Lilian Thuram, Paulo Scholes. Şimdi Iniesta. Iniesta'dan Gavi. Gavi'den şimdi bıraktık Xabialonso. David Villa. Morata. Yani Morata'nın attığı şut şut mudur hocam? Niye dışarı atıyor bilmiyorum. Arada böyle çılgınlıklar yapıyor sanırım. Iker Casillas ile başlıyoruz. Casillas şöyle indirir mi? Haydi bakalım Gavi. Gavi'den Rodri. Rodri'den Iniesta. Iniesta'dan David Villa. Morata. Morata David Villa'ya doğru bıraktı. Alamadı David Villa'mız. Şimdi David Villa. David Villa'dan Xabialonso. Xabi Alonso'dan Morata'ya doğru. Morata! İşte bu.
bir bir yaptı skoru Morata. Bizi yukarı taşıdı. Haydi bakalım neler olacak? Heyecan katmaya çalışıyoruz oyunumuza. Morata değil de Iniesta'ymış. Kafamız yandı. Şimdi Morata tekrar alır mı? Olmadı. Roberto Carlos. Hah. Xabi Alonso'dan Morata'ya. Morata tekrar Xabi'ye dön. Morata biraz yavaş hissettirdi. Morata ortaladı. David Villa. Ah be. David Villa'nın bombaları. Kaçışı adeta mükemmel. İşte İspanya'nın kralları. Şimdi ise ortalar Iniesta. Haydi bakalım. Iniesta ortaladı. Morata olmadı. Şöyle Gavi aldı. Gavi, evet işte bu. iki bir oldu. iki bir. Gavi şovunu yaptı. Boş kale attı. Şey, <laughs> onu söylemeyecektik ya. Neyse. Dembele. Şimdi Iniesta. Michel Platini. Babalar. İbrahimovic. Gerard Pique. Şöyle oynadık. Babalar, David Villa alır mı? Morata. Ah be, Philipp Lahm. Şimdi Michel Platini'ye güzel bir pas çıkardı. Şöyle Zlatan, işte De Gea. İşte köşe başında Roberto Carlos. Şimdi başlattı şöyle İbrahimovic. Yapma. İbrahimovic çok güzel kalktı. Top, adamı tutamıyoruz. Fiziksel temas falan bayağı yüksek. Yani orta kafa kullanımında da bayağı gidici bir e, forvet diyelim. Xabi Alonso şöyle Rodri'ye doğru oldu. Biraz Rodri tabii ağır kaldı. İlk yarı iki iki, heyecan doruksa. İkinci yarı neler yapacağız? Çok merak ediyorum. İkinci yarı görüşmek üzere diyeceğim. Sen niye görüşmek üzere deyip duruyorsun diyeceksiniz abi. Yani yarın mı gelecek video? Bu nasıl bir saçmalık? Haydi ikinci yarıya geçip gelelim. Evet, Zlatan İbrahimovic, Steven Gerrard, Lilian Thuram ve Roberto Carlos. Benim niye facecam'im aşağıda kaldı bilmiyorum. Dikkatimi oraya verip de gol yemek istemiyorum şu anda. Xabi Alonso oynadık, Iniesta. Alvaro Morata, Iniesta. Şimdi Morata tekrar döndü. Carles Puyol, Morata, Iniesta. Iniesta koşturdu gitti. Kaldırdık David Villa. Yapma be. Evet, rakibimiz Eden Hazard ile geliyor. Barjuan indirdik şimdi. Şöyle Morata. Morata'dan David Villa olmadı. Steven Gerrard, Iniesta. Morata. Morata. Ah be. Pası verseydi daha güzel olurdu Morata. Platini. Şöyle ayağımızı koyabilir miyiz? Dembele. Carles de Puyol. Gavi olmadı. Kakares. Şöyle bir ayağımı koy artık. Rodri. Gavi. Iniesta. Iniesta'dan David Villa. David Villa Gavi. David Villa kaçar. David Villa. Morata. üç oldu. üç. David Villa ve Morata eşliğinde goller yağıyor efendiler.
Zlatan İbrahimovic, Michel Platini ve Lilian Thuram. Şimdi Xabialonso kaldırdı Morata'ya doğru. Morata. Ya yapma ya. Yani adında üst, adı üstünde Morata ya. Sen mor şut atan yani. Hani normal şutu mor atan yani.
Şaka kanka. Şaka yaptık.
İbrahimovic, Iniesta, Morata. Şimdi şöyle bıraktık. Xabialonso, Morata aldı yine Gavi. Gavi, Gavi'den David Villa. David Villa. As be. <laughs> Rakibimiz oyunu durdurmayı tercih etti ama ben hala yerimde duramıyorum. Haydi rakibimiz gönder gelsin. Neyse oynasın ya, Williams kardeşler oynar. Saka mı Williams mı bilmiyorum, tanımıyorum. Şaka bir yana Williams tabii ki. Şimdi Iker Casillas ile başlıyoruz ata. Şöyle indirelim bakalım. Şöyle Nico Williams, David Villa, Babalar Gullit. Morata da çok yorulmuştu. Gerrard, Luis Suarez hayır. Totti hayır, Totti. <laughs> Beş tane karı yetmedi. Geldin bir de beni aldattın. Ulan Totti. Francesco Totti. Şimdi Lionel Messi. Babalar Barjuan, Puyol kaldırdık şöyle. Nico Williams, Xabi Alonso, Raul'e doğru. Haydi Raul'üm. Raul. dört oldu Raul. İşte bu be. Zlatan İbrahimovic ile başlıyor ekibimiz. Steven Gerrard, Ruud Gullit, Xabi Alonso. Xabialonso kaldırdı Williams'a. Williams ah be. Roberto Carlos, yer füzesi Carlos'un yani ben verimli olduğunu görmedim açıkçası beyler. Siz ne diyorsunuz ben bilmiyorum. Barcan, Raul. Şimdi oynadık. Xabialonso olmadı. Babalar bir ayağımızı koyabilir miyiz? Zaten son dakikalar. Lütfen dikkatli olalım. Luis Suarez ile geliyor rakibimiz. Barcan uzaklaştırdık. Şimdi Williams kardeş. Ah be. Evet, dört üç biten bir skor. İspanyaların İspanya'nın kralları ile dört tane sallayabildik rakibimize. Ben çok keyif oldum açıkçası. Nedense böyle challenge'larda oynamak beni daha çok eğlendiriyor ve motivasyon kaynağı oluyor. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bugün beş epik bana girmedi yine. İnşallah yakın zamanda girer ve daha çok keyif olursunuz diyorum. Kendilerinize ne oğlum? Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.